Biri geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Gaming'den Sıla. Bugün sizlerle Polar Craft'ın ikinci bölümündeyiz. Demiştim yanımda biri olacak diye ve yanımda Oğuzhan var. Oğuzhan. Kendisi kuzenimdir.
Evet.
Evet, hadi kendinden bahset.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Çok ünlü biri.
<laughs> Evet, çok ünlü biri. Onun da kanalı var.
10 aboneli.
Onun da kanalı var. Adı Ogii Gaming. Abone olabilirsiniz. O da Minecraft videoları yapıyor. Evet, şu an yanıyor.
Daha çok kaliteli.
<laughs>
Abone olun. Like koyun.
Bugün yeni bir video yaptı Plug Play diye <laughs> ve tavsiye etmem.
Çok kötü bir şeydi ama.
<laughs>
O drop partisinde drop parti.
Atlıyoruz mu?
Bilmem.
Korkuyorum. Hayır, atlama kız.
Atlayalım üstüne.
Kız da demir setli.
Alo, bende diamond var. Gel atla.
Tamam. Dal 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 dal. Dal dal. Aa, öldürdüm.
Hayır, bana düştüm.
Öldürdüm. Oğuzhan, öldürdüm.
Biri atlayacak, atladı.
Aa, buldöneş. Il te frappe.
Ölüyorum, ölüyorum Sıla.
<laughs> Il va tuer. Oh ben il est mort. Öldü. Özür dilerim bir an için korkudan <laughs> Fransızca. Dur, bende şey var, kar. Kaçıyorum.
Bende bir şey yok.
Allah. Oh, bir sürü şey aldım. Yuppi yuhu. Arkadaşlar, gözünüzün önünde kazandım.
Sıla yanıma gel.
Evet, bir tane.
Sıla yanıma gel.
Dur, neredesin?
Adam öldürecek beni.
Dur. Yanıyorlar ikisi de, kaç. Oh. Kaç.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Kaç, bende buldonej var. Sen tepe ol eve. Koruyorum seni. Tepe ol eve beklerken.
Tepe oldum eve. <laughs> Geliyorum.
Tamamdır. Ben kaçamıyorum. <laughs> Yardım et. Oh. Yanlış attım. Oh, kurtuldum. Ölüyordum olsan.
Ölme.
9 tane golden apple'ım var. Yuhu, kime baktın kızım?
Tepe olayım mı?
Ha?
Tepe olayım mı?
Dur olma, çok korkuyorum şu an. Eve tepe olup şunları bırakacağım.
Nerede?
Dur. Bu kim?
Ne var üstünde? Neredesin? Aa, buradasın.
12, 19 tane golden apple, bir tane yatak, elbise falan.
Aa, iki kar topu var bende.
Atladı kadın. Benim hepsi gitti. Atladı kadın. Atlama sakın, kurtarmam bak. Dur şunları eve gidip koyayım.
Ne var üstünde? Fotoğraf çek. Gösterirsin sonra.
Dur sonra.
Ya bir sürü video çekelim beraber, çok güzel olur.
Evet arkadaşlar.
Bir şey patladı.
Ne patladı?
Bilmem.
Dur bekle.
Biri tem yapmak istedi benden. Hayır dedim.
Arkadaşlar ben bakın burayı yaptım video dışında. Arkadaşlar ben bunları kitlemeyi unuttum. Biri gelmiş benim evime bütün diamondlarımı falan 50 tane diamond'ımı çalmış. Evet. 50 tane diamond kılıçlarımı.
Ve çok güzel dekorasyon şeyi var orada bir de.
Hiçbir tane bile diamond bırakmamış bana. Evet. Allah
<laughs> Selam.
git la. Dur kofları boşaltacağım.
Hayır.
Çekil.
Kıpırdayamıyorum. Ah, kıpırdadım.
Açılmıyor. Açıl. Durun.
Normal kopi.
Durun. Ave. Salakım.
Özür dilerim, Fransızca konuştuk. Tutamadım salaklığına.
Dur ama demirlerim nerede? Demirlerimi de almış mal. Vallahi bu adamın... Tövbe tövbe. Hiçbir demirim yok. Oğuzhan seni gebertmek istiyorum.
Ben değilim.
Biliyorum.
Bana ne vuruyorsun?
Bak. Of, hiçbir şeyim yok.
Bende iki kartop var.
Bir tane bana ver.
Hayır.
Neden?
Kendilerinkini şey yapmasaydın. Allah.
Neden? <laughs>
O Beyza'nın bazına geldik. Aman burası Beyza'nın.
Görmüyoruz seni. Boşuna konuşma. Gerizek.
Sensin gerizek.
Gerizek <laughs> dedim. Anladığın şeyi demedim salak.
Aha.
Vallahi gerizek dedim çok konuştuğun için.
Aha.
Dediğin şeyi demedim yani. Oğuzhan gene gelmiş adam.
Ya şimdi şey yap, videoyu kes de hepsini lock yap şimdi.
Tamam arkadaşlar ben hemen bunların hepsini kilitleyip geliyorum. Arkadaşlar siz yokken Oğuzhan bir vuruşta bir adamı gebertti. Oğlum sen de at.
Burada <laughs>
Vallahi bakın şuradaydı. Vurmak istedi sonra bu mu? <laughs> Adam geberdi.
atlayalım mı?
Bir dakika. Mikrofonla uğraşın.
O demir var orada.
Atlama salak.
Emerald var. Sıla atla.
Nerede? Al. Al Emro'du. Aha adam geldi, öldürdüğün adam. Oha adamın diamond kılıcı varmış.
Tam ben yaptım.
Kaç. Daha yeni fark ediyorum.
Tam ben yaptım.
<laughs> Git oğlum. Bir vuruşta öldürdüğü adam ne haber? Oğuzhan. Emro'du bırak da gel.
Ay.
4 tane demirim var.
<clears throat> Dur, o da çok sıcak olmaya başladı.
2 tane demirim var.
Terliyorum olduğum yerde. Kaloriferi kısacağım.
Ne?
Ne oldu?
Vallahi çok korkuyorum. 3 harfli çıkacak bizim yerden.
<laughs> Bağırım. Daha çok bağır, duymuyoruz. La Oğuzhan, valla ben de o evde çuval base'la. Base'deyken çok korkuyorum tek başıma. <laughs> Diyorum.
Çabuk ben gidiyorum. 3 harfli çıkar oradan şimdi.
<laughs> Var ya, ben oradayken böyle yapıyorum ki aa, tepe accept, tepe spawn yapmalıyım, öleceğim yoksa burada korkudan. O çuval biri çıkacakmış gibi geliyor. Ben bir şey yasak gene. Böyle çuval kapatıyorum yazışı böyle bu. <laughs> Hadi gel.
Sıla. Tamam biliyorum.
<laughs> Tepe accept yapıyorum. O kadar panikledim ki şu an hiçbir şey anlamıyorsunuz biliyorum. Deminden beri saçma. Adamın şeyi varmış, Diamond Sword'u.
Sıla.
Ne?
Sıla.
Ne?
Çünkü
<laughs> Ya sus. Vallahi geberteceğim. Atlarsan olsan döveceğim seni. Bir daha deme onu.
ay özür dilerim Sıla valla.
Bak sesini kısarım.
<laughs> Özür dilerim. Ama zorundaydım.
<laughs> Dur bir dakika, boğazım ağrıyor. <coughs> Salak, o kadar güldüm ki boğaz. Var ya şu an suratım gülmekten kasıldı. Duramıyorum.
Jwing jwing.
Ve var ya.
Bıktım bu hayattan.
Ay çok iğrençsin.
<laughs> Çok çok boğa gitme.
Tamam, anladık.
Aa, biri golden elma yedi.
Ben. <laughs>
Golden elma ne lan?
Gol. Bak 2 oldu. Arkadaşlar demin Oğuzhan bir ses duydu, dedi ki şimşek çaktı. Şimdi diyor ki golden elma. Golden elma ne?
<laughs>
Şimşek çaktı ne? Şimşek ne şimşek?
Ya Sıla bak şimdi. Sıla bak sus jwing jwing değilim.
<laughs> Sus. Bak vallahi sesini kısarım. Atlıyorum.
Ya valla.
Oğuzhan ben at. Aa, diamondlı.
Hayır hayır atlama atlama.
İkimiz atlarsak onu.
Ama öbürleri de atlar.
Tamam, bir şey demedim. Hadi koçlar siz atlayın. Golden Apple yiyeyim mi Oğuzhan?
Gel öbür yer öbür.
Golden Apple. Oha, herkesin Diamond Sword'u var. Aa, yanıyorum. Ama bir şey olmaz.
Sıla gel öbür atlama yerine gidelim.
Ama arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın çok büyük oluyor her şey suyun içinde.
Kaç dakika oldu Sıla video?
9. Tamam hadi öbür atlama yere gidelim. Adana merkez patlıyor herkes. Hadi spawn yapıyorum. Allah.
Ah.
O burada iyi var. Atom bakayım. Atom ne ya? Fransızca konuşuyorum Türk videolarda. Oy Sıla çabuk tepe ol.
Yok. Tamam oluyorum, bekle. Atlama neredesin sen?
Atlama yerinde iyiyim. Tepe aksepti hazırladım. Tepe ogi yap.
Oldum.
Tepe al.
Allah. Oh.
Atlayalım.
Atlayak mı? Korkuyorum. Atla.
Hadi gel üstüne.
Atla.
Atlama atlama atlama.
Atladım. Yardım et.
İyi tamam atlayalım.
Yardım et. Hadi hadi hadi. Oo, öldürdüm.
Oo!
Oo! <laughs> Hepsini aldın öküz. Hepsini aldın.
Bekle biri gelecek.
Biri geliyor.
Öldür.
Oğuzhan.
Kartopu attım kurtuldum.
Oğuzhan yardım et.
Kartopu attım kurtuldum.
Yardım et, adam çulluz. Gel buraya çulluz. Yanıyor çulluz. <laughs> Çulluz yanıyor. Kesin geberecek burada, evet demiştim. Geberdi geberdi. Yardım et.
Bakalım neler kazandım.
Geri geldi. Oğuzhan kartopumu kullanmayayım. Yardım et. TP accept yap.
Adam atladı.
Allah. Hayır. Öldüm. Al eşyalarımı. Yalancı, sen öldürdün değil mi?
Öldürdüm.
<clears throat>
Hayır vallahi öldürdüm.
Tamam, al eşyalar.
Ya çabuk.
Al eşyalarımı. Of ya. Her şeyim gitti. Aldın mı eşyalarımı? Almadıysan vallahi kötü.
Aldım aldım.
Tamam çabuk geliyorum seni kurtarmaya, yardım edecek mu?
Hayır bir şey gelmemiş. Home bed'deyim.
Emin misin? Bir adlar görüyorum orada.
Diamond Sword'um gitmiş.
Neden?
Bilmem. Gel Sıla Beyze.
Dur. Ha?
Beyze gel.
Drop party var. Dur. Adam. Atlarım. Ah, adam kayboldu. Çulluz adam atladı.
Sıla gel Beyze.
Çulluz atladı. Oh. Oğuzhan yardım et.
Sıla Beyze gel.
Öldüm. Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Hadi Beyze var.
Tamam, giremiyorum oyuna.
Home bed yapamıyor mu?
Hayır, oyundan çıktım yanlışlıkla. Ölünce menü yaptım. O zaman daha girdirmiyor oyuna beni.
Evet, oyuna girdirmiyor maalesef arkadaşlar. Saatler ilerlemez. Ben hemen girip geliyorum.
Diamond sordum atladı ya.
Dur. Arkadaşlar geri döndüm. Evet, girmeye girdim. Bir dakikadır. Evet, çok oldu. Ya, sanki yarım saattir girmeye çalışıyormuş gibi. Evet, bir dakikadır bekliyorum girmeyi. Ve Oğuzhan'ı öldüreceğim. Oğuzhan, kartopumu ver, eşyalarımı ver çabuk. Çırılçıplağım burada.
Posta kutunda çekil.
Ha?
Çekil posta kutunda yeni üst yaptım bir de sana.
Merci. Posta kutu. Ne haber posta kutu? Ya bende bunlar yoktu. Bir tane j'avais un set entier. Bende bir tane tüm set vardı.
Al. Yine koydum bir şeyler.
Turi turi turi. Üstümüzü giyelim. Nerede benim gömleğim?
Yoktu.
Of. Aldı o zaman. Ya da sen alamadın.
Sana yine çekelim.
Ha?
Sana yine çekelim.
Allah, ne oluyor? Ya bug olunca hiç sevmiyorum. Her şeyden bir sürü oluyor. Arkadaşlar 3 dakikadan kapatmam lazım videoyu. Yoksa kendimi öldüreceğim. Allah, ne oluyor? Yok, şaka yaptım. 3 dakikadan kapatmazsam yükleyemem ve siz bu güzel anları göremezsiniz. Daha kapılar varmış burada.
Valla anladım niye olmuyor.
Görmemiştim. Niye? Hadi hemen git spawn'a konuşurken.
Bunlar
Neden olmuyor?
çünkü senin şeyler eskalye.
Ney? Neyden konuşuyorsun? Bir türlü yazamadım ben de.
Pourquoi on sait pas mettre de trappe?
Trap ney?
Gel bir bed yap.
Yok, gittim bile. Diamond. Beleşe diamond. Yok, gerçek değil.
TP oluyorum o zaman. TP asla TP accept.
Tamam. Küçük atlama yerine gidelim. Çabuk ol.
TP accept.
Yok, neyse, videoyu kapatmam lazım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Herkese sizi çok seviyorum. Oğuzhan'a da abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.